Hay YouTube yapmayı unuttuk. Hay YouTube, bugün Dead Signal'e başladık. Başladık değil, üçüncü bölüm ne boksa. yedi yüz doksan iki sıfır yedi. Ee, yedi yüz doksan iki sıfır yedi bir saniye, bir saniye. Dur oğlum, her şeyi unuttuk. Lazer adam
Konuş artık.
unuttuk gene ya. Bütün oyunu unuttum gene ya. Vallahi vallahi vallahi. Ha şu, şu kapıyı falan açmayı unuttuk. Oğlum ben oyunu bayağı unutmuşum ya. Lazer adam infoları. Hay YouTube, YouTube, hay YouTube. Karanlık bir gece yolu görünmüyor. Bu oyun o kadar yorucu bir oyun ki gerçekten sıkıyor ya bir süre sonra. Yani kafa ağrıtıyor bu oyun bir süre sonra. Başaracağız. Yok abi. Bu oyun bitene kadar ben büyük ihtimalle bin izlenmeye başlarım. Yani de, bu da demek oluyor ki bu oyun bitmeyecek. Sıkmıyor mu? Abi nasıl sıkmıyor ya? Beni sıktı ya yani. Bir yerden sonra beni daraltıyor artık. Hele böyle geçenki bir dört buçukta falan öldüğüm zaman bir daha giresim gelmiyor oyuna ya. Abi yayıncıyı niye oyuna zorluyorsunuz ya? Benim buramda ne var? Ha, ekranında şeymiş. Ay. Ayol. Allah Allah. Erken başlıyoruz. Erken başladık. Evet. Şöyle on beş geçeye kadar kalkmıyorum yerimden. Artık şu raporu gönder. Bak bir gün bu oyunu bitirirsem benden kimse bu oyunun kabus modunu oynamamı beklemesin. Oynamam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Peşinen söyleyeyim. Bir tane denemelik atarım, orada bırak. Ben uyarayım da. Bunu bitirsen yeterli çünkü param yok. <laughs> Afiyet. Gözden kaçan bir şey olursa söyleyin arkadaşlar. Ben kaçırabiliyorum bazen. Benim dizim var. Abi gerçekten dizisini televizyondan izleyen biri ya altmış yaşındadır ya elli yaş üstüdür ya da gerçekten bana göre mal. Reklamlı izliyor abi. Har harbi mallık yani bana göre şahsi. YouTube'dan açacaksın abi. Bitti gitti. Ben burada yayın yapıyorum. Adam bana dizim var. Köpek. Bu iki etti. Üçüncü de Kara geceler üzerime titreyen. O ne lan?
Kara geceler üzerime titreyen.
Özetini ya özetini izlemesi değil mevzu. YouTube'dan açar izlersin. Reklam yok. Televizyondan izlenir mi ama? Sanırım şizofreniyim. Ben az önce onu yapmıştım. Bir daha gönderdim. Niye acaba? Alzheimer oluyorum. Ya bir tane anomali verdi, gerisi yok mu yani? Bu mudur olay yani? Çanta şüpheli bu. Dur ben tetiklendim. Oyunun başı bak ben var ya. Anomali yok çabala diyor. Aa! Adam var sandım ayol. Harbiden unutmuş durdu okuyor. Harbiden ya unuttum vallahi. Araba kornası geldiğine göre bir araba anomalimiz olabilir arkadaşlar. Onlara dikkat edelim. Until Dawn'a başlayacağız bu arada. Yarın Allah'tan bir mani gelmezse. Yarın Until Dawn'a başlamak gibi bir planım var. Bayağı nefes kesen bir oyun olacak bizim için. <clears throat> Ya anomali atmıyor ki diyecektim. İnsan şu bu gözetlemedir herhalde. Biz de o sırada bir çek atalım abisi. Çek attık abi, oturuldu. Çok ağır kanlı oynuyorum gene ya. Dön adam, döndüm. Rapordan sensin bir şey çıkmadı ya. Şüpheli mi bu? Burada bir şey var gibi geliyor her seferinde bana. Arkadaşlar paketi ve şifreyi lütfen gözden kaçırmayalım. Yok anomali vermiyor. Vallahi bugün hiç anomali vermiyor ya. Ya bugün ıkınacağımız belli yani. Bugün harbi ıkınacağız. Dokunmacı kızlar yar elli yar Allah. Ya git artık.
Kamera niye bozuldu ya? Abi. Bacağı hemen raporladık abi. Abi ıh. Kalktım. Ha evet. Arkadaşlar paketi gözden kaçırmayalım. P L S. Kapılar, perdeler, hiçbir şey yok. Cüzdan, para, anahtar, köpek bir şey yok. Adam var, gözetledik. Bastık, geçtik, bir şey yok.
Kalt var mı?
Ne var?
Kalt var masanın üstünde.
Ne? O mesaj yazmazsan ben seni duyamam.
Kalt kalt.
Kaz ne amına? Kaz diye bir anomali yok.
Hırsız.
Boş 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 boş. Boş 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 boş. Boş. Boş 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 boş. Kapılar kapalı. Paketimize gidelim. dört C ebenin gözü. dört C. Zaten benim chatim ananı satarım. Bu kadar erkenden ışıkları kapatmayalım. Saygıdeğer apartman sakinlerimiz. Oyundan nefret ya. Allah iğrenç bir oyun. Hala oynuyorum ya bu oyunu. Ya kedi bacaklarım ağrımış. Şunu alsana. Aa bacaklarım ağrımış amına. Şşş. Ben sevmiyorum abi bu oyunu. Abi dördüncü kata gideceğiz bir de ta. Ü. Seviyorsun, seviyormuşum. Ah. Ay. Hadi geç artık ya. Manyak karı mı vardı? Ben görmedim. Eğer geçseydim görmeden öldürürdüm. Nerede vardı? Ay. Ay. Ay dur. Zaten zaman yarısı doldu. Biz daha üç anomali falan bulduk. Mami motor becerdiler. <laughs> Şey, birisi beni izlerken el ayak.
Ee?
E. E. E.
Ananızın öldük. Zaten buraya baksak da bakmasak da ölüyoruz. Çok kasmayın o yüzden, olur mu? Yani baksak da ölüyoruz, bakmasak da ölüyoruz. Tam ne bağırıyorsun Ece? Hatırlıyorsunuz en son öldüğümde buraya bakmama rağmen ölmüştüm. Hani. Darari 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 darari. Darari darari darari. Evet, altı anomali bulmuşuz. Ne ara bulduğuma dair hiçbir fikrim yok. Aha, paket ulen. Geçtik. Ee, ee, ee. Harbi bu, bu oyun bizi bayağı akıtacak bu ya. Vallahi dertli bir tur olacak. Hı, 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 hı. Burada hiç anomali vermiyor zaten. Burada da çok böyle hiç hatırlamayacak kadar. Yok yok yok. Nerede kaz vardı burada? Ördek kaz neyse artık. Kameramıza tıkayım ya. Bir önceki bölümde bizi başımıza mucizevi olaylar yani mesela internet kendi kendine yeşile falan dönmüştü yani. Bunları da unutmamak lazım. Tetiklendim. Kötü insanları uzak tutaydım. Tım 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 boş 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 bir şey yok. Ee, bir şey yok. Kapı kapalı bir şey yok. Çanta var şüpheli. Bastım geriye baktım çeke. Baktım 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 oturdum. Gönder artık. Adam var. Bastım. Hmm. Baka sokar mıyım acaba? Sokamadım olsun. Tetiklendim. Baktım, baktım, oturdum. Güzel. Adamı da raporladık. Müşteri paketi de aldı. dokuz oldu. Güzel abi. Anomaliler açıldı biraz. Oo, çanta. Bak taburaya koymuşlar. Güzel. Güzel saklanılmış. Güzel saklanılmış. Arka arkaya anom arka arkaya anomali verdiler. Ağzımıza bırakacak oyun. Benim her şeyden şüphelenme seviyem. Tabii. Tabii efendim. Yavaş yavşak. Vurma kapıyı.
Tükendim. Ee, bir şey yok. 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 Boş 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 boş. Boş değil, yüksek değerli bu. Parayı gördünüz mü parayı? yedi yüz otuz sekiz elli iki tamam. Tamam. Ece ne bağırıyor? Yine matkap çalıştırıyorlar. Kardeşim gecenin köründe tadilat yapmayın ya. Rahatsız oluyoruz biz komşular olarak. Tım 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 tım. Tım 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 tım. Tım tım tam tim tım tam. Tom tim tim tam. Boş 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 boş. Boş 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 boş. Boş boş boş, bunu raporladım. Boş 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 boş. Boş boş boş. Boş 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 boş. Boş, artık anomali ver. Boş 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 duyana kadar görmedim. Baktım boş. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Oğlum bu oyunda süre de geçmiyor ya. Şu saati bir, bir buçuğa alın amına. Ee, hmm. Ee, ee, kapı açık sandım. Değilmiş. Abi bir lazer alabilir miyiz ya? Vallahi bozmasa. Bozmazsa bir lazer alabilir miyim ya? Lazer gelmedi, evet. Biraz sıkıntılı. Boş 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 boş. Artık bir ha çanta. Au! Yüksek değerliye işaretledim yanlışlıkla. Adam mı var lan orada? Koş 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 duyana kadar. Abi yok, o yüksek değerli değil, dur. O şüpheli, o şüpheli. Bu ne amına koyayım. Şifreye dikkat, pakete dikkat. Ya boş geçiyor abi buralar. Ben her kamerada bir anomali. Lazer gelecek abi. üç kameraya lazer geliyor. Lazer, üç kameraya lazer geliyor. Ananın ışığı. Aynen. Evet, aynen. Şifreye de bugün bayağı elli bak iyi bakıyorduk. yüz elli dört elli dokuz. Del Falco mu? Şşş. Adama dikkat, adını unuttum.
Ay ış. Aha. Hmm. Zaten çek atınca da ölüyoruz da biz yine de yalandan hani hani biz yaptık diyelim, vicdanımızı rahat edelim. Aç o yani. Del Falco'da çıkacak göt yok arkadaşlar. O yüzden çok takılmayın. Şimdi ben kalktığım zaman büyük ihtimal lazer gelmiş olacak. O yüzden sıkıntı yok yani. Böyle şeylere alışkınız. Ee, ım, lazer gelmedi ya lan. Lazer niye gelmiyor ya? Aşkım. Lazer niye gelmiyor?
Ha.
Tabii efendim. Kör olacağım artık. Karşımdan yüz watt ışık vuruyor. E, monitör göremiyorum. Ben sanırım kör olacağım.
Kör oldum. Sakin ol.
Ben zaten senden başkasına kör olmuşum bebeğim.
Tamam. Olmayın.
Ya şu kameraları bozmasanız da olur mesela yani hani. Hani tadından yenmez yani. Dur, irkildim, irkildim. Tabii efendim. Tamatim, timatom. Lan anomali vermiyor oyun ya. Aha. Şş, şş. Sakin, sakin, sakin. Bu ılıman da bok gibi bir şey. Hızlı desen hızlı değil, yavaş desen yavaş değil ya. Pakete bakıyorsunuz değil mi chatim? Değil mi? Hmm, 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 hmm. Seni şüpheli seni. Çü, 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 çü. Köpek, köpek anomalisi bakalım. Ördek var işte. Teslim edilmesi gereken, gereken paket yedi C, hadi gidiyoruz. Ana ben yalnız var ya, lazer gelmedi, sıkıntıdayız. Ben sizi uyandırayım. Ben uyandırayım mı? Hani lazer gelmedi. Büyük ihtimalle yalandan öleceğiz. Noir de gelmedi. Boka saracak. Oyun net boka saracak ya. Abi net çatıda oyalanmaman gerek. Bu oyun net boka saracak ya.
Ostatnie słowa.